Dostlar merhaba. Kısa kısa Türkçe notları serimize etken edilgen çatılı fiillerle devam ediyoruz. Etken nedir? Edilgen nedir? Aralarındaki fark nedir? Kısa yoldan nasıl buluruz? Bunlarla ilgili bilgileri size aktaracağım. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Değerli dostlarım, çatı bir fiilin öznesine ve nesnesine göre aldığı biçim, girdiği anlam demektir. Dolayısıyla şu tabloyu bir hatırlamamız lazım. Nesne yüklem ilişkisine göre geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen olarak dörde ayrılıyordu. Özne yüklem ilişkisine göre etken, edilgen, dönüşlü, işteş ki biz burada etken ve edilgene bakacağız. Konu anlatımına geçmeden önce bir de şunu hatırlatalım. Hani fiilden fiil yapan çatı ekleri vardı. Bu çatı eklerini Şenol dırdır etme şeklinde kodlayıp ezberleyebiliriz. Şenol, Ş, N, L özne yüklem ilişkisine göre çatı ekleridir dostlar. Dırdır etme kısmından da dır, tır, R ve T eklerini hatırlayalım. Bunlar da nesne yüklem ilişkisine göre çatı ekleridir. Özellikle konumuz etken ve edilgen. Bu eklerin varlığı ve yokluğu bazı durumları etkileyecek. Şimdiden söyleyelim. Evet, etkenle başlayalım. Şimdi klasik konu anlatımında klasik tanımını vermiştim. Burada direkt böyle kısa yoldan etken nasıl bulunur? Bir fiil etken olması için ne gibi özelliklere sahip olmalıdır? Bunlardan bahsedelim. 1. Her şeyden önce ama her şeyden önce etken çatılı fiilin bulunduğu cümlelerdeki özne çeşidi gerçek öznedir. Peki hocam gerçek özne nedir? Gerçek özne işi bizzat yapan, işe bizzat konu olan demektir. Şöyle ki çocuk yaramazlık yapan küçük kardeşini dövdü. Dövdü yüklem, döven kim? Çocuk özne. Çocuk bu işi bizzat kendisi yaptı. Gerçek özne. Kalem düştü. Düştü. Düşen ne? Kalem. Kalem bizzat kendisi yapmadı o eylemi ama bizzat kendisi konu oldu. Yine gerçek özne. Ancak etken çatılı fiiller için gerçek özne yeterli değildir. Fiile bir bakacaksın, çatı eki kullanılmış mı? L ve N çatı ekleri kesinlikle olmaması lazım. Hocam şu dır, tır, r, t onlar olabilir mi? Olabilir. Ama şu L ve N çatı ekleri olmaması gerekiyor. Dövdü. Evet, bakın burada herhangi bir çatı eki yok. Dolayısıyla etkendir. Bulutlar ağır ağır geçti üzerimizden. Geçti yüklem. Geçen ney? Bulutlar özne. Bizzat kendisi geçti. Gerçek özne. Geçti fiilinde herhangi bir çatı eki yok. Dün gece aniden kar yağdı. Yağdı yüklem. Yağan ney? Kar. Karın bizzat kendisi yağdı. Bakıyorum çatı eki var mı? Yok. Dolayısıyla etkendir. Kuşlar gün batmadan yuvalarına dönüyordu. Dönüyordu yüklem. Dönen ney? Kuşlar özne. Kuşlar bizzat kendisi döndü. Dönmek, dönmek fiilinde herhangi bir çatı eki yok. Şuradaki n sesi kelimenin kendisine ait bir sestir. Dolayısıyla geçtim etken.
Ünlü şair daha çok aşk şiirleri yazıyormuş. Yazıyormuş yüklem. Yazan kim? Ünlü şair. Hemen fiile bakıyorum. Yazmak fiilinde çatı eki var mı? Yok. Dolayısıyla etkendir. Ödevleri bir an önce yaptırmalısın. Yaptırmalısın yüklem. Yaptıracak olan kim? Sen. Bizzat sen yaptırmalısın. Gerçek özne. Yaptırmak fiilinde evet nesne çatı eki var ama LN çatı eki yok. Dolayısıyla etkendir. Hocam çatı eki yok, çatı eki yok dedin durdun. Çatı eki olsaydı ne olurdu? Özne gerçek özne olup bir de çatı eki olsaydı o zaman dönüşlü çatıya gitmemiz gerekirdi dostlarım. Dikkat. Şimdi gelelim edilgen çatılı eylemlere. <clears throat> Affedersiniz. Edilgen etkenin tam zıttıdır dostlarım. Cümlenin öznesi sözde özne olmalıdır. Peki sözde özne nedir? İş yapmayan öznedir. Peki niçin iş yapmaz? Şundan dolayı. Normal şartlarda nesne olması gereken öge edilgen çatılı fiillerde özneye dönüşür. Haliyle nesne olduğu için özne olduğunda da bir iş yapmaz. Şöyle ki arkadaşım eşyalarını taşıyacak. Taşıyacak yüklem. Taşıyacak olan kim? Arkadaşım özne. Neyi taşıyacak? Eşyaları nesne. Bak nesnemiz bu. Gelelim ikinci cümleye. Eşyalar bu akşam taşınacak. Taşınacak yüklem. Taşınacak olan ne? Eşyalar özne. Hah bak kendi kendine yapmıyor bu işi sözde özne. Çünkü normalde kendisi nesne olması gereken bir ögeydi. Özneye dönüştü. Bu bakımdan sözde öznedir. Hocam şu LN ekleri, evet LN ekleri edilgende vardır ama edilgen için sözde özneyi bulman yeterlidir. Çünkü etken edilgen dönüşlü işteş, diğerlerinde saysan hiç fark etmez. Sözde özne varlığı sadece ve sadece edilgende var. Dolayısıyla sözde özneyi bulduktan sonra fiilde çatı eki varmış yokmuş, fiilin taşıdığı anlam şuymuş buymuş bakmamıza gerek yok. Şimdi sınavda birinci olan öğrenci ödüllendirildi. Ödüllendirildi yüklem. Ödüllendirilen kim? Sınavda birinci olan öğrenci özne. Peki ben bu cümleyi bitirdikten sonra sınavda birinci olan öğrenci ödüllendirildi, başkası tarafından ödüllendirildi diyebilir miyim? Diyebilirim. Bunu diyebiliyorsam özne sözde özne demektir. Çünkü iş yapmıyor. Fiilin çatısı da edilgendir. Şuradaki çatı ekine vesaire bakmamıza kesinlikle gerek yok. Sınavı bitirmeden çıkmamamız gerektiği söylendi. Söylendi yüklem. Peki söylenen ne? Sınavı bitirmeden çıkmamamız gerektiği özne, başkaları tarafından söylendi. Sözde özne, fiilin çatısı edilgen. Bu yazarımızın yapıtları dili yalın olduğu için çok okunur. Okunur yüklem. Okunan ne? Bu yazarımızın yapıtları özne. Kendi kendine mi okunur? Hayır. Sözde özne, fiilin çatısı edilgen. Cadde ve sokaklar bayraklarla süslendi. Süslendi yüklem. Süslenen ne? Cadde ve sokaklar başkası tarafından süslendi. Sözde özne. Dolayısıyla fiilin çatısı edilgen olacaktır. Evet sevgili dostlarım. Şimdi Edilgen çatılı fiillerin bulunduğu cümlelerde işin kim tarafından yapıldığı belli değildir. Çünkü sözlü özne iş yapmaz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş kim tarafından yapıldığı bilinmemektedir gibi bir soru soruluyorsa bilin ki sizden edilgen çatı isteniyordur. Ancak bazen edilgen çatılı fiillerin bulunduğu cümlelerde işi yapan örtülü özne ile belli edilir. Peki örtülü özne nedir? Ya CC ekiyle ya da tarafından sözcüğüyle oluşturulan zarf tümleçleridir. Şöyle ki okundu yüklem, okunan ney? Bildiri, özne. Nasıl okundu? Bakanlarca zarf tümleci. Cümlenin ögeleri bu. Detaya bakalım. Okundu, bildiri kendi kendine okunmadı. Sözlü özne, fiilin çatısı edilgen, tamam. Ama bakıyorum şimdi cümleye, işi yapan kim? Bakanlar. İşte bu zarf tümlecine parantez içinde yazılmak kaydıyla örtülü özne denir. Çünkü örtülü özne özellikle sorulmadığı müddetçe aranmaz. Ya da şuraya bakalım. Karneler müdür tarafından dağıtıldı. Dağıtıldı yüklem. Dağıtılan ney? Karneler özne. Nasıl dağıtıldı? Müdür tarafından zarf tümleci. Peki işi yapan kim? Müdür. İşte buna örtülü özne diyoruz. Dolayısıyla bir cümlede örtülü özne varsa edilgenlerde olur zaten sadece. O cümlelerde işi yapanı görebilirim. Ama özne yine sözlü öznedir, unutmayın. Bu da her zaman zarf tümlecidir. Örtülü özne özellikle sorulduğunda aranır. Dikkat. Peki devam. Bir uyarımız daha var. Sevgili dostlarım, nesne alamayan fiiller yani geçişsiz fiiller edilgen kullanılırsa o cümlelerde sözlü özne bile bulamazsınız. Hocam bu ifade benim aklımda kalmaz diyorsan şöyle kalsın aklında. Edilgen çatılı fiillerin bulunduğu cümlelerde bazen sözlü özne bile olmaz. Bir zamanlar burada denize girilirdi. Girilirdi yüklem. Soruyorum şimdi. Kim girilirdi? Ne girilirdi? Cevap var mı? Yok. Cümlenin öznesi yok. Her ölenin ardından ölünmez. Ölünmez yüklem. Kim ölünmez? Ne ölünmez? Cevap yok. Hocam şu nesne mesne demiştin, onu bir açıklar mısın? Bak şöyle. Ölmek, girmek. Onu girmek nesne alamıyor. Onu ölmek nesne alamıyor. Ben ne yaptım bunları? Edilgen kullandım. Bu tip durumlarda o cümlelerde kesinlikle özne olmaz. Dolayısıyla cümlenin ögelerinde aşağıdaki cümlelerin hangisinin öznesi yoktur tarzındaki sorularda bu tarz cümleler aramalısınız. Yani gizli öznesi olan cümleyi öznesi yoktur demeyin sakın. Gizli öznesi vardır. Yani öznesi vardır. Ama bu cümlelerin dikkat edin kesinlikle öznesi yoktur. Peki şimdi etken ve edilgenle ilgili güzel bir alıştırma, bir konuşabilsem, alıştırma yapalım ve dersimizi bitirelim. Evet, cümleler verilmiş, etken mi edilgen mi buna bakacağız.
Bayram için bütün sokaklar süslendi, başkası tarafından edilgen. Görevliler bayram için bütün sokakları süsledi, bizzat kendileri süsledi, etken. Çatı eki var mı? Yok. Hocam şurada L eki var ama dikkat et. Süs, süslemek. İsimden fiil yaptı. Oysa çatı ekleri fiilden fiil yapar. Unutma. Çocuk uçurtmayı görünce çok sevindi. Sevindi yüklem. Çocuğun bizzat kendisi sevindi. Doğru mu? Evet. Etken midir? Hayır. İşte bu etken değildir. Niye? Sevmek, sevinmek. Çünkü çatı eki var. Bu etken de değildir, edilgen de değildir. Dönüşlüdür dostlarım. Ha, şu an videoyu izleyen LGS yani 8. sınıf öğrencisi varsa tabii ki bunda etken alacaktır. Çünkü onlarda dönüşlü diye bir çatı yok ama bizde var. Bak, gerçek özneyi buldum, fiili buldum. Tamam, çatı ekini gördüm, dönüşlü. Görmeseydim etken diyecektim. Sınavdan düşük not alınca çok üzüldü. Üzüldü yüklem. Üzülen kim? O. Bizzat kendisi üzüldü. Etkendir diyebilir miyim? Yine hayır. Üzmek, üzülmek çatı eki var. Etken diyemiyorum. Dönüşlü diyorum. Peki devam. Ödevlere tek tek bakıldı. Bakıldı yüklem. Başkası tarafından bakıldı. Direkt edilgen. Kazada yakınını kaybeden genç dövündü. Bizzat kendisi dövündü. Evet, gerçek özne dövmek, dövünmek çatı eki var. Etken diyemem, dönüşlü oldu. Akşamdan kalan yemeklerin hepsi yendi. Yendi yüklem. Başkaları tarafından yendi. Direkt edilgen diyorum. Peki devam. Alıştırmalar devam ediyor. Kağıdı bir alabilirsem. Evet, aldım. Haydi devam. Evet. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağdı. Yağdı yüklem, yağan yağmurun bizzat kendisi. Çatı eki de yok, etken. Sınav görevlisi öğrencilere göz açtırmadı. Göz açtırmayan sınav görevlisinin bizzat kendisi. Çatı eki var mı? Hocam dır var. O nesne çatı ekidir. LN var mı? Yok. Dolayısıyla etken. Sürücü kırmızıda geçince ceza yazıldı. Yazıldı yüklem. Yazılan ney? Ceza. Başkası tarafından yazıldı. Edilgen. Küçüğe bayramlık alındı. Başkası tarafından alındı. Edilgen. Pazardan 2,5 kilogram ıspanak aldı. Bizzat kendisi aldı. Çatı eki de yok. Etken. Hastanenin camları dün gece kırılmış, kırılmış, başkaları tarafından kırılmış, edilgen. Pikniğe çağırmadığımız için hepimize kırılmış, bizzat kendisi kırılmış. Evet, etken diyebilirim. Kırmak, kırılmak çatı eki var. Dolayısıyla etken de olmuyor, dönüşlü. Odunları baltayla bir çırpıda kırmış. Bizzat kendisi kırmış işte. Çatı eki de yok. Dolayısıyla etken diyeceğiz. Peki.
Son sayfamız sanırım. Bakayım başka var mı? Ha, varmış, iki sayfa daha var. Bir sayfa daha varmış. Haydi devam. Bebek iyice hastalandı. <clears throat> Bizzat kendisi hastalandı. Tamam, etken diyebiliriz ama hastalanmak çatı eki var. Etken değildir. Edilgen zaten değil. Hastalar bugün taburcu edildi. Başkası tarafından edildi. Edilgen. Doktor hastaları bugün taburcu etti. Bizzat kendisi taburcu etti. Etken, çünkü çatı eki yok. Sular dün sabah kesildi. Kesildi. Başkaları tarafından kesildi. Edilgen. Bu soruyu sadece çalışanlar çözebilir. Çözebilen kim? Çalışanların bizzat kendisi, çatı eki yok. Etken. Kapının kilidi bozulmuş. Bizzat kendisi bozulmuş ama bozmak, bozulmak, çatı eki var. Etken diyemiyoruz. Kalemin boyası bitince yarı yolda kalmış. Yarı yolda kalan bizzat kendisi. Yarı yolda kalmak, çatı eki yok. Etken. Minareden ezanlar okundu. Başkası tarafından okundu. Edilgen. Peki devam. Son sayfamız. Buraya 2007 yılında atanmış, başkaları tarafından atanmış, edilgen. Telefonun şarjı hemen bitmiş, bizzat kendisi bitmiş, etken. Bu konuyu anlamakta hiç zorlanmadım. Bizzat ben zorlanmadım. Etken diyebilirdim ama çatı ekini gördüm. Dolayısıyla dönüşlü. Kapılarının önünden ayakkabıları çalınmış, başkası tarafından çalınmış, edilgen. Bu ders zil erken çaldı, bizzat kendisi çaldı, etken. Düğünde oturacak yer bulamadık, bizzat biz bulamadık, etken. Yaz tatilinde okul boyanacakmış, başkaları tarafından boyanacakmış, sözde öznesi var, edilgen diyeceğiz. Evet, etken ve edilgen buydu sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.